Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye İngiltere'yi resmen şamarladı. İngiliz Financial Times Türkiye'nin büyük planını yazdı. Osmanlı'dan bu yana bir ilk dedi. İngiliz Financial Times gazetesi Türkiye'nin Orta Doğu'da Osmanlı'dan bu yana ilk kez bu derece etkili olduğuna dikkat çekerek Türkiye'nin Suriye'de sivillerin güvenli dönüşü için özel bölgeler oluşturduğunu ve şu anda Batı kesime ait Suriye topraklarının Türkiye tarafından ele geçirildiğinin altını çizdi. Türkiye'nin en son Tahran'daki üçlü zirvede verdiği net operasyon mesajıyla bölgede hareketli günler yaşanıyor. Londra merkezli Financial Times İş Gazetesi, Türkiye'nin İngiltere'deki rolüne dikkat çeken bir haber kaleme aldı. Suriye'nin kuzeyindeki teröristlerin önemli bir bölümü temizlemesini ve siviller için güvenli hale gelmesini istedik. Türkiye okullar ve hastaneler gibi sivil altyapı sağladığı bölgeyi Suriyeli sivillerin geri dönüşüne hazırlıyor. İngiltere basınından Financial Times gazetesi Türkiye'nin Suriye'deki dikkat çeken yazı kaleme aldı ve Türkiye'nin Suriye'deki büyük planı ne başlığıyla analiz haber yayınladı. Türkiye'nin Suriye'de güvenli bölgeler oluşturduğunu ve Türkiye'ye sığınan 3,7 milyon Suriyeli mülteci için güvenli bölge oluşturduğuna dikkat çekti. Üst düzey bir Türk yetkili eleştirmenlerin iddia ettiği gibi Ankara'nın Suriye'nin dokusunu değiştirmeye çalışmadığını vurgulayarak birçok Arap ve Batılı dost bu noktayı kaçırıyor ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Suriye'deki mevcut varlığının Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünden bu yana en büyük ayak izi olduğunu ifade ederek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın operasyon sinyali vermesiyle bu durumun daha da büyüyeceğini belirtti.